Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kendilerine hak geldiği zaman onlar bu bir büyüdür. Doğrusu biz onu tanımıyoruz dediler. Yine onlar bu Kur'an şu iki şehirden bir büyük adama indirilmeli değil miydi dediler. Ey Muhammed! Rabbinin rahmetini onlar mı taksim ediyorlar? Dünya hayatında onların geçimliklerini aralarında biz taksim ettik. Birbirlerine işlerini gördürsünler diye biz onların bir kısmını diğerlerinden derecelerle üstün kıldık. Rabbinin rahmeti onların biriktirdikleri şeylerden daha hayırlıdır. Eğer insanlar küfre sapan bir ümmet haline gelmeyecek olsalardı, biz o Rahman olan Allah'ı inkar eden kimselerin evlerine gümüşten tavanlar ve üzerine çıkacakları merdivenler yapardık. Sadakallahu lazim.